KadınPod serisine başlarken Virginia Woolf ve Halide Edip Adıvar'ın sözlerine atıf yapmıştım. Neydi bu sözler? Bir kadın olarak benim ülkem yoktur. Bir kadın olarak bir ülkede istemiyorum. Bir kadın olarak tüm dünya benim ülkemdir. Ve Allah erkekleri farklı ırklardan, kadınları ise tek milletten yarattı. Bu sözleri duyduğumuzda ne anlıyoruz? Irk, dil, din fark etmeksizin dünyanın birçok farklı yerinde kadınların aslında aynı mücadeleyi verdiğini. Bunun en güncel örneklerinden birisi ise Kamala Harris'in birçok ilke imza atarak Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk kadın, ilk siyahi ve ilk Hint kökenli başkan yardımcısı olması oldu. Bazen ülkelerinin çıkarları farklı olsa da tüm dünya kadınlarının ortak sevinçleri var. Çünkü hala içinde ilk geçen başarıları var. Harris, zafer konuşmasında bu göreve seçilen ilk kadın olabilirim ama sonuncu olmayacağım derken aslında tüm söylemek istediklerimi de özetlemiş oldu diyebiliriz. Evet, hazırsanız ilerleyen yıllarda adını sıkça duyacağımıza emin olduğum bu kadının yaşamına daha yakından bakalım. Kamala Harris, yirmi Ekim bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Kaliforniya eyaletinin Oakland kentinde Hindistan'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne öğrenci olarak gelen biyolog bir anne ile Jamaika'dan yine öğrenci olarak gelen ekonomi profesörü siyahi bir babanın çocuğu olarak dünyaya geliyor. Kamala'nın adı annesinin Hint kökenlerini çağrıştırırken aynı zamanda Hindu tanrıçası Lakshmi'nin de ikinci adı ve kadınların güçlenmesi anlamına geliyor. Anne ve babası Kamala yedi yaşındayken boşanıyorlar. Kız kardeşiyle birlikte babalarını ziyaret etmek için Palo Alto'ya gittiklerinde sırf siyahi oldukları için diğer çocukların aileleri onlarla oynamalarına izin vermiyor. Harris otobiyografisinde annelerinin kendilerini yetiştirirken siyahi kimliklerini benimsemelerini sağlayan bir tavır sergilediğini söylüyor. Ve şöyle diyor: Annem iki siyah kız yetiştirdiğinin farkındaydı ve bizim kendinden emin, gururlu siyah kadınlara dönüşeceğimizden emin olmak istiyordu. Çocukluğunda Hindistan'ı ziyaret ettiğinde Hindistan'ın bağımsızlığı için savaşan yüksek rütbeli bir hükümet yetkilisi büyük babasından ve yoksul kadınlara doğum kontrolü hakkında eğitim vermek için tüm köyleri gezen aktivist büyükannesinin fikirlerinden çok etkileniyor. on iki yaşındayken annesinin işi sebebiyle Kanada'ya taşınmak zorunda kalıyorlar. Lise eğitimini burada tamamlayan Harris, bin dokuz yüz seksen bir yılında liseden mezun oluyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında tarihsel siyahi üniversitelerinden biri olarak bilinen Harvard Üniversitesi'ne başlıyor ve bin dokuz yüz seksen altı yılında siyaset bilimi ve ekonomi bölümünden dereceyle mezun oluyor. Henüz öğrenciyken dahi gelecekteki kariyerinin sinyallerini veren Kamala, üniversite yıllarında dönemin Kaliforniya valisinin yanında staj yaparken aynı zamanda okulun münazara takımlarında ve ekonomi kulüplerinde aktif olarak yer alıyor. Daha sonra Kaliforniya Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okumak için Kaliforniya'ya dönüyor. Buradaki öğrencilik döneminde de Siyahi Hukuk Öğrencileri Derneği'nin şubesinin başkanlığını yapıyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda hukuk fakültesini bitirmesinin ardından bin dokuz yüz doksan yılında da Kaliforniya Barosu'na kabul ediliyor.
iki bin iki yılından itibaren San Francisco Bölge Savcılığı için çalışmalarına başlıyor ve adaylığını koyuyor. Üç aday arasındaki en az tanınan aday olmasına rağmen yoğun bir çalışma sonrasında ikinci tura kalmayı başarıyor. İkinci turda da oyların yüzde elli altısını alarak San Francisco Bölge Savcısı olarak seçilen ilk siyahi ve Asya kökenli kadın oluyor. iki bin sekiz yılında Kaliforniya eyaletinin başsavcısı olmak için adaylığını koyacağını duyuran Harris, yaklaşık üç yıllık sıkı bir çalışmanın ardından girdiği seçimi kazanarak iki bin on bir yılında eyalet tarihindeki ilk kadın, ilk siyahi ve Hint kökenli başsavcı olarak görevine başlıyor. iki bin on üç yılında dönemin başkanı Barack Obama, Harris'ten ülkenin en güzel başsavcısı olarak bahsediyor. Bu cümlesinin birçok kişi tarafından cinsiyetçi bulunması üzerine özür dilemek zorunda kalıyor. iki bin on altı yılında Harris'in Demokrat Parti'den Kaliforniya senatörü olarak seçilmesinin ardından siyasi kariyeri daha da üst bir noktaya taşınıyor. Senatörlüğü öncesinde de rakipleriyle sıkı bir yarışa girdiğinin altını çizmem gerek. iki bin on dokuz yılında hedefini daha da yükselterek Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı için aday olacağını açıklıyor. Bilmeyenler için basitçe özetlemek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık için önce parti içinde bir yarışa giriyorsunuz. Parti içi yarışı kazanmanızın ardından resmi olarak başkanlığa aday olmuş oluyorsunuz. Demokrat Parti'den başkanlık için aday adayı olan Harris'in ilk etapta kampanyası büyük bir coşkuyla karşılanıyor. Fakat yakaladığı ilgi zaman içerisinde azalmaya ve desteğini kaybetmeye başlıyor. Bunun üzerine Aralık iki bin on dokuzda adaylık kampanyasını sonlandırdığını duyuruyor ve Mart iki bin yirmide başkanlık için Joe Biden'ı destekleyeceğini açıklıyor. Demokrat Parti'nin başkan adayının Joe Biden olmasının ardından tüm dikkatler Joe Biden'ın başkan yardımcısının kim olacağına çevriliyor. Mart ayında Joe Biden'ın yardımcısının kesinlikle kadın olacağını duyurmasının ardından heyecan ve merak gitgide daha da yükselmeye başlıyor. Mart ayının sonlarına doğru siyahi George Floyd'un bir polis tarafından öldürülmesi üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nde çok sayıda protesto gösterileri gerçekleşmeye başlıyor. Black Lives Matter hareketinin tekrar gündeme oturmasıyla birlikte sadece Amerika'dan değil dünyanın dört bir yanından ırkçılığı lanetleyen mesajlar yükselmeye başlıyor. Tüm bu olayların sonucunda Biden kendi çevresinden siyahi bir kadın başkan yardımcısı seçmesi gerektiği yönünde bir sürü telefon ve tavsiye almaya başlıyor. Gazeteler siyahi bir kadın başkan yardımcısı adayı seçilecekse siyasi deneyimi buna en uygun tek kişi olarak Harris'i işaret etmeye başlıyorlar. Ve tüm beklentileri de karşılayacak şekilde iki bin yirmi Ağustos'unda Joe Biden başkan yardımcısı adayının Kamala Harris olduğunu duyuruyor. Adaylığı ile bile birçok ilke imza atan Kamala Harris ilk siyahi ve Hint kökenli başkan yardımcısı adayı oluyor. iki bin yirmi yılının Kasım ayında dünyanın birçok yerinde tek gündem olan Amerika başkanlık seçimlerini Joe Biden'ın ve kendisinin kazanmasının ardından yine ilklere imza atarak Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk siyahi, ilk Hint kökenli ve ilk kadın seçilmiş başkan yardımcısı oluyor. iki bin yirmi birin Ocak ayında da resmi olarak başkan yardımcılığı görevine başlaması bekleniyor.
Kamala Harris'in zaferinin ardından bazı konuşmalarının yer aldığı bir kolaj videosuna denk geldim. Onlardan birinde annesinin kendisine her zaman "Kamala, birçok konuda ilk olabilirsin ama asla sonuncu olmadığına emin ol" dediğini söylüyor. Bölümün başında da kendisinin söylediği bu göreve seçilen ilk kadın olabilirim ama sonuncu olmayacağım cümlesine atıf yapmıştım. O cümle de tam olarak buradan geliyor aslında. Gerçekten de kariyerinin başından beri birçok ilke imza atmış. Hatta bundan iki üç yıl önce bile forumlarda kendisinin Amerika'nın ilk kadın başkanı olacağı yazılmış. Olur mu? Bilmiyoruz. Açıkçası şansı oldukça yüksek. Ama her şeyin ötesinde hem kendi ülkesinde hem de dünyanın birçok yerinde genç kızlara ilham olduğu ve olacağı kesin. Zafer konuşmasının bir bölümünde özellikle kadınlara yönelik çok önemli mesajlar verdi. Sizlerle o kısımları paylaşmak istiyorum. Annem on dokuz yaşındayken Hindistan'dan buraya geldiğinde belki bu anı tam olarak hayal etmemişti. Ama böyle bir anın mümkün olduğu Amerika'ya derinden inanıyordu. Onu ve kadınların nesilleri hakkında düşünüyorum. Tarihimiz boyunca bu geceye gelen yolu açan kadınları. Siyahi kadınlar, Asyalı kadınlar, beyaz kadınlar, Latin kadınlar, Kızılderili kadınlar. Eşitlik, özgürlük ve adalet için savaşan, fedakarlık yapan kadınlar. Özellikle de siyah kadınlar. Çoğu zaman hor görüldüler ama çoğu zaman da demokrasimizin bel kemiği olduklarını kanıtladılar. Yüz yıldan uzun bir süredir oy haklarını korumak için çalışan kadınlar iki bin yirmide yeni jenerasyon ile birlikte haklarını korumak ve seslerinin duyulmasını sağlamak için mücadele ettiler. Bu gece onların mücadelesinin, kararlılığının ve neler yapabileceklerini kanıtlayan güçlü vizyonlarının göstergesiyim. Onların sayesinde buradayım. Bu, ülkemizde var olan en önemli engellerden birini aşma ve başkan yardımcısı olarak bir kadını seçme cesaretine sahip olan Joe'nun karakteri için ne kadar büyük bir kanıt. Ofisteki ilk kadın olabilirim ama sonuncu olmayacağım. Çünkü bu geceyi izleyen her kız çocuğu buranın bir imkanlar ülkesi olduğunu görüyor. Sevgili çocuklar, cinsiyetiniz ne olursa olsun, ülkemiz size açık bir mesaj gönderdi. Hırsla hayal edin, inançla liderlik edin ve kendinizi başkalarının sizi göremeyebileceği bir şekilde görün. Her adımda sizi alkışlayacağımızı bilin. Bu konuşmadan da anlıyoruz ki ilkler işte bu yüzden önemli. Kız çocuklarının daha büyük hayallere sahip olabilmesi için. Bu hayallere sıkı sıkı sarılırken onlardan önceki kadınlardan güç alabilmeleri için. Kendisini dünyanın en gelişmiş ülkesi olarak gören bir ülke dahi iki bin yirmi yılında ilk defa kadın bir başkan yardımcısı seçebiliyorsa bu daha gidilecek çok yol, yaşanacak çok ilk var demek. Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin verilerine göre iki bin yirmi yılı itibariyle dünya üzerinde sadece yirmi ülkenin devlet ve hükümet başkanları kadın. Dünya genelinde parlamentolardaki kadın milletvekili oranı yüzde yirmi dört nokta dokuz. Kadın bakan oranı ise yüzde yirmi bir nokta üç. Bazen kimse bir şey söylemiyor olsa dahi rakamlar konuşmaya devam ediyor. Daha eşit bir gelecek için çok sıkı çalışmamız, bu yolda başarılar elde eden kadınları alkışlamamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.